Mizaç eksenli koçluk, enneagram ve dördüncüyol senteziyle koçluk bilgilerini sentezlediğim ayrı bir çalışma türü. Eğitim veya atölye çalışmalarına, yani grup odaklı çalışmalara katılmak istemeyip de bireysel olarak ilerlemeyi tercih edenler için oluşturulan farklı bir alternatif diyebiliriz. Kişinin enneagram mizacını bilmesi her ne kadar önemli bir avantaj içeriyor olsa da eğer mizacı baskın değilse burada dördüncü yolun bütüncül bir bakış açısından yararlanabiliyoruz. Hangi alanlarda sıklıkla özdeşleştiği, benlik takılmaları veya tetiklendiği durumlar güçlü sorularla kendini gözlemlemesi sağlanabilir. Tabii ki yolda ilerleyecek olan kişidir. Fakat bu koçluk yöntemi kendi yöntemleriyle o yola ışık tutacaktır. Burada kendi yöntemleri kısmının altını çizmek isterim. Tatlı yalanlar söylenen, duymaktan hoşlanacağınız şeyleri duymak istiyorsanız bu çalışma öyle bir çalışma değil. Eğer bu yolculukta ilerlemek istiyorum diyorsanız Instagram'dan, WhatsApp'tan veya YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Daha önce de pek çok defa söylediğim gibi hazır olan gelecektir.